Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi deliler gibi sevdiği halde, Kur'an'ın o sevgiye şahit olduğu halde, o mübarek naaşı orada bırakıp, önce Resulullah'ın devletini ayakta tutalım diyen anlayış, dünya ve ahiret dengesini kuran anlayıştı işte. Ölen Resulullah'ıma canım kurban, ben de onunla girdim bir mazara demek de kuru ahiret sevdasıydı. Cennette seninle buluşurum ya Resulallah, önce mirasın olan devleti, kurduğun İslam devletini, şeriatını ayakta tutayım diyen anlayış, sonra da Resulullah'ın devletini dipdiri ayakta tuttuktan sonra da gözyaşları içerisinde oturup onun mübarek vücudunun cenazesini kılan anlayış, dünya ve ahiret dengesi kurmuş anlayıştır. Ebu Bekirlik budur. Allah ondan razı olsun. Ebu Bekir'e filan silsileyle ulaşıp sabaha kadar ağlamak bir yöntem olsaydı, o yerlerin göklerin hüzne boğulduğu cenazenin üzerine Ebu Bekir oturup ağlamaya vakit bulurdu. Ne yaptı ama? Kaldırdı kefeni mübarek yüzünden, tıpte hayyen ve meyyiten ya Resulallah dedi. Senin dirin de güzeldi, ölün de güzel dedi. Onu teslim ettiler Ali'ye. Gelin şimdi Resulullah'ın devletine sahip çıkalım dediler. Dünya ve ahiret dengesiyle bunu kastediyor. Kur'an onları böyle terbiye etti. Hiçbir kuşun tek kanadı uçmaya yaramıyor. Bunun için kardeşlerim, dünyanın nasıl döndüğünü ve bizim başımızı döndürüp döndürmeyeceğini anlamamız için şu dünya ve ahiret dengesini kurmamız lazım.